Ha, ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Captain Tsubasa Dream Team P V P'de karşımda Sanasoy Gaming var. Azeri bir arkadaşımız, daha önce maç yapmıştım. Onun kardeşiyle de maç yapacağım şimdi sanırım. Ama hesabı iki kişi olarak kullanıyorlar galiba ve yeni Müller'i çıkarmış. Bu biraz gözümü korkutmadı değil. Bir de kaptan yapmış onu. İyice korkutsun diye, göz korkutsun diye. O zaman arkadaşlar videoya başlayalım. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Pew! Espadas versus Müller. Bu Müller'e çok zor gol atacağız galiba arkadaşlar. İkinci yarı şeyi alabilirim. Ee, adı ne? Ee, Genzo'yu alabilirim. Forvet'ini de görmedim şu an bu. Yani değiştirmiş olabilir. Şu an acayip tırsıyorum Müller'den. Ne yapacağını bilmediğin kişiden daha çok tırsıcaksın. Ama yeneceğim bu sefer <laughs> umarım. Müller goril gücünü kullanacak yine. Yani Casillas'tan daha ayı biri varmış. Onu da görmüş olduk şimdiden. Adam, adamın boyu kale kadar. Elinde de top tutuyor. Evet, takımlara bakıyoruz. Bu benim takım debuff mı kurmuş? on sekiz düşürüyor. Kim düşürüyor? Debuff kurmuş büyük ihtimal. Oo. Şu rival bonus vermiyordur diye tahmin ediyorum. Kulüp Tsubasa'sı olmadığı için. Tamam, Tsubasa'sı yok, o iyi. İlahi bir şarkıyla ve Hollanda forması ile karşı takım başlıyor. Benim için kolay bir maç olur mu bilmiyorum kalede Müller olduğunda. Aldım. I won't lose. Ne? Abi S bir. Şimdiden naniler başladı. Evet, iki güzel defans da önde. Gentile Veradunga. Çalım atamaz bence. Blok yapayım. O topun geçmesi zor.
イタリア仕込みのカテナチオディフェ ンスを見せ てやるぜ。
No way. İkinci yarı Genzo'yu alacağım. Onun düşecek farkındayım ama maalesef almam gerek.
サッカーはダンディー じゃなければな。
Onun sağlam bir kalecisi varsa yani Espadas iyi değil demiyorum ama bir Dream Fest değil tabi normal olarak. Bu arkadaş da spamcı herhalde. Yani diyor ama. Bu club'ın bize öğrettiği şeylerden biri. Şut vuruyoruz, İ K diyoruz. Şut vurduktan sonra da nani diyoruz. Evet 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 evet. Fuça.
サッカーは誰もが平等にできるスポーツだ。
Ben futbolun kralıyım lan. Hayırdır sen birader. Çarparım ha. <laughs> Bunu da aşağılayalım. Belki tutar. Evet. Umarım aşağılama olur. Bakalım aynen. Hop, rakibi biraz aşağıladık. Kendisi izliyorsa kusura bakmasın. Neden vuramadım lan diğerine? Ha, enerjim yetmedi. O zaman Golden Flying Drive Shoot'la bir kaleye merhaba diyelim.
よし来い。
Abi şu an tırsıyorum bu millerden. Tipe bak. Çam yarması gibi adam. Golden Catch.
そんなシュート片腕だけで
Bu şutu tek elimle durdururum gibisinden bir şey dedi ve aldı. Casillas, Casillas'ın hareketini kopyalamış. Eldiven, eldivenini düzeltmek yerine ağzını siliyor eldiveni. İğrenç. Boş oldu bu. Neyse. Al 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 al. Dalın. Offside. Offside alır. Alamazsa offside olması gerek. Offside. Offside'ı da yavaştan anlamaya başlıyorum.
ありがとう。
Neyse arkadaşlar, rakipten şu anda durumumuz iyi mi? İyi, ona bakacak olursak. Kale en azından bir şutumuz gitti. Neden böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum, sormayın.
負けるか。
Aa, bu yüzden de. O zaman bir centilmen oyunu göreceğiz. Natureza'dan. Hadi Gentile.
これは紳士だけがなせるパス技だ。ダンディーに決めるぜ。
Gentile'den güzel bir pas. Geçiyor Natureza. Bu adamın adı neydi?
これが噂のスネークマークか。
Snake Marka.
こいつなかなかのボールさばきだ。
For, Forseca. Forseca. Bu adam beni düşürdü ya bayağı. Yiyeceğini sanmıyorum ama bir çalım.
本物のゲルマン魂見せつけて。
Vallahi sinirlen. <laughs> Müller çok kötü bağırıyor. Çok kötü sinirlenmiş. Ah be, pas ataydım keşke.
いい動きだ。だが抜かせん。行くぞスネークマーク。
Hop hop. Hop. Ulan Snake Mark arkına a- Tövbe tövbe. Snake Mark ayağını arkadan dayayacak reis bize.
俺から行くぜ。
<laughs> Tövbe tövbe. Ya abi bu ne? Ne biçim düşürüyor bu adam ya? Sapık herif. Ver la top sapık. Senin minik sapık.
後悔するなよ。
Evet.
来い。
Bir atak yapalım Allah'ın izniyle. Tsubasa'dan bir şut gelsin.
ここが勝負どころだ。気合い入れていくぞ。
Haydi bay bay. Bakkala. Gentile bakkala gönderildi. Aynen. Şimdi bu sıkıntı.
ボールは友達、誰にも渡さない。
Top arkadaşım. Kimseye vermeyeceğim lan. Capture tackle. Yüzde kaç insight'ım benim? Ya aman. Risk aldım. Tuttu. Sakka tanışımı. Shono tanışımı. I won't lose.
俺は絶対に負けない。よし。
Bununla tackle yapmış ama alabilecek mi? Abi yürü git ya. Yoşa. Aa! <laughs> O zaman bir high speed hunter'ımız var değil mi beyler? <laughs> X O Orena High Speed'e Hunter Shot'u da.
俺のハイスピードハンターショットだ。
Haydi bakayım. Sonunda bu şutu iyi bir yerden vurduk. Umarım dar açı saymamıştır. Stamina killer'ız. Bu da öz-, iyi bir şey. Bir de bir şeyini kapadık. Ana şeyini kapasak güzel olur. Renk üstünlüğümüz de var. Bu Müller killer direkt. Ana şeyini kapamışım. Ha, sorun değil.
心配す んな。何の問題もねえよ。
Bakalım göreceğiz sorun mu değil mi? Bu mu lan yeni Müller? <laughs> Aa, ben bu adamı çok büyütmüşüm.
先制点は俺がもらったよ。
Ben de yeni Müller, yeni Super Dream Fest Müller diye aman aman bir şey sandım ya S D F Müller'i. Bu muymuş? Evet arkadaşlar. Ee, çok yüksekten uçan çok yüksekten düşer. Bu da Müller için şey oldu böyle. Schneider'in nasıl, nasıl desem. Yani böyle çok kötü görünüyor, böyle çok güçlü görünüyor. İlk kurtarışta tamam eyvallah tuttu, o da Golden Flying Drive Shoot diye. Yani onu hadi onda güçlüydü de yani ikinci şutta tutamaması, yani ana skill'i olmazsa belki, bilmiyorum. Arkadaşlar bu yeni Müller hakkınızda yorum, hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Yani iyi mi kötü mü? Yani şimdi şutumu tutamadığı için ben biraz kararsızım. Bu arkadaş bir de tüm slotlarını açmış, hepsini basmış mıdır bilmiyorum. Aa. Evet, neden kötü olduğu anlaşıldı. Ah be, adamın günahını aldık, görüyor musunuz arkadaşlar? Sorry Müller. Sorry Müller. A- Evet, yani adamın tüm hidden'ları kapalı olursa tabii kötü olur. Demek ki neymiş? Kendime de bir söz söyleyeyim.
俺がきっちり抑えてくるぜ。
Ee,
任せな。俺が勝負を決めてくるぜ。
bir insanı görünüşün, görünüşüyle yargılamayacakmışsın. Yani güçlü gibi görünüyor ama içine baktığınızda hidden'ları açık değil. Hop, güzel bir pas.
この人を抜き去るのは永遠に無理なのか。
Ben şunla bunun matchup'a girmesini istiyorum.
行くぞ。空を自由に羽ばたけ。
Enerjisi azalsın maksat.
後悔するなよ。
Yani bence bondunu açıp, keşke bondunu açıp beni V S'ye çağırsaymış ya Sanasoy. Sanasoy beni duyuyorsan bir daha bondunu aç gel ya. Ya da bilmiyorum. Artık geliş de mi gel, ne diyeyim. Yeneceğim gibi gözüküyor buradan ama. Hop. Ya yürü git. Hmm, bence de nani. Güzel. Güzel, güzel, güzel.
さっさとケリをつけてやる。
E, güzel <laughs> değil, güzel değil, güzel değil. Maalesef değil. Şimdi bundan geçti. Bunu da bunu yaparsak biraz çılgınca bir şey olur ama öne atabileceğini sanmıyorum. Geriye dönebilir.
少しはできるようだが、俺の敵じゃねえぜ。
Hugo ilk adımı kolayca geçti. Ama ikincide Rafael var.
ここで阻止してみせる。狙うはボールだけだ。
İroniye bak. Meksika takımındaydı Hugo. Ve benim kaptan da Espadas. Ne ironi ama.
テクニックで勝負だ。エルシド・ピエール。
Teknikli Şobra El Cid Pierre. Evet. Bir de Müller'imize Schneider'le de bir gol atalım. Böyle tereyağından kıl çeker gibi ben bunu yenerim. Yani fazla da iddialı konuşmayayım ama. Güzel, hata hata severiz.
大空を自由に。
Schneider'in de bir staminasını azaltırız daha güçlü vursun diye. Gerek var mı bilmiyorum ama.
本物のゲルマン魂見せつけてやる。
Gerçek Alman benim lan diyor Schneider. Arkamda Fonseca var ya. Aa, neyse Fonseca sayesinde enerjimizi azaltırız.
俺がやらせてもらうぜ。
Aa, bu adamda blok yokmuş. Vuralım mı arkadaşlar? Vur lan inlesin. Vur lan. Bakalım çalım atsa mıydım daha iyiydi. Ah be, çalım ataydım bilerdim. Bilseydim çalım atardım. Neyse. Bu, bu Müller'e yeter.
よし来い。
Yarım Müller. Yok çeyrek ya bu. Çeyrek Müller aynen. Benimki yarım imparator, onunki çeyrek Müller.
そんな仕 事これだけで十分だ。
Ama helal olsun. Bondu mondo açık değil, tutuyor. Helal olsun. Düşürmesiyle de alakalı bir şey olabilir. Bu Müller'in özelliği daha uzağa atıyordu aynen. Yakına değil uzağa genelde. Offside. Arigato. Sanasoy Gaming'i şu anda çok pis dövüyorum. <laughs> Videonun başlığı bu olabilir. Sen niye thanks diyorsun? Topu bana atan sensin. Ak. Ne? Nani?
よし来い。
Gak git soğan doğra ya. Genzo bunu yese var ya. Ona ora ora yaparım. O mayva maşindoru yaparım, ölür. Allah Allah. Aa, umarım geçer. Bu adamı niye kullanıyor anlamıyorum. Bond vermiyor. Ve Müller G G. O zaman Tsubasa devri başlıyor bebeğim. Yani Schneider'le de vurabilirim de bir Tsubasa'mızı kullanalım değil mi?
気合い入れていくぞ。
俺はサッカーを楽しむ、勝負を楽しむ、絶対に負けない。
Ore wa zettai ni wakenai. Tsubasa, Roberto'nun öğrettiği her şeyi hatırlıyor ve Müller'e Junior Yoğurt'tan beri bir garezi vardır. Bir türlü gol olmayan kaleci diye. Tsubasa Ozora kaleye ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Bir şut çakıyor sayın seyirciler.
ロベルトの教えてくれたドライブシュートは無敵なんだ。
Mütekinen de. Tsubasa eski anılarını hatırlayıp Allah'ın ayı diye Müller'in üstüne şutu vuruyor. Bakalım Müller ne yapacak? Kaç K geldi acaba rakibe?
そんなシュート片腕だけで
Bakalım tutuyor mu? Üf, Müller öldü ve Tsubasa sevinçten kuduruyor takım arkadaşlarıyla.
俺は必ず勝つ。
Oreva kanat kat. Maç dünden bizim şu an. <laughs>
俺は負けない。
Aha. Aha yedim seni. Yedim seni. O pası bir geçireme, yedim seni. Aa, pas atmadı. Neyse yine de aldım. Hadi görüşürüz. Faya. Son enerjisiyle bir de Schneider deniyor. Bir de Ray yok gold atıyor. Schneider gülüyor. Ben de gülüyorum. Karşı da gülüyor. Herkes gülüyor.
That's the perfect goal diyor Schneider. Gönder bakalım. Ve Müller öldü. Yine Müller'i öldürdük arkadaşlar. Gazamız mübarek ola. Müller'lerin bizden çektiği var. Karşı rakip arigato diyor. Biz de diyelim. Arigato.
ありがとう。
Arkadaşlar o kadar hırslandım, bir yerden çıkarmam gerekiyordu. Bu da şanssız sana soy kardeşimize denk geldi. Azeri. Kendisine buradan bu maç için teşekkür ediyorum. Ve son şeyimizi de yollayarak
これが俺たちのパワーだ。
Orena Oretaşino Pavada diyerek videoyu yavaştan sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla Tsubasa Dream Team videosu gelmesi için yorumlarda belirtirseniz ve daha çok like'a abone abanırsanız daha çok gelir. O zaman hoşça kalın. Pew Fire.